Toparlan artık Hazar Bey. Hepimiz için en iyisi bu diyordun. Ne oldu şimdi? Dökme yüzünü böyle.
Babamın bilmesi lazım. Benim babama bunu söylemem lazım da nasıl söyleyeceğiz?
Hazar, nedir bana söyleyeceğin?
İçeri geçelim istersen baba, orada.
Zehra, hele biraz müsaade et bize ha. Hazar ne oluyor? Neymiş bana diyemeyeceğin şey?
Azize geldi bugün kapıya.
Ee,
Veda etmek için.
veda mı? Ne diyorsun oğlum sen? Ne vedası?
Ben dedim git buradan diye. Hepimiz için. Hepimizin iyiliği için. O da veda etmek için gelmiş işte.
Hepimizin iyiliği için öyle mi?
Öyle.
Anladım. Senin gönlünde Ayşe'ye yer yok. Peki babana da mı yer yok? Ya hiç mi düşünmedin beni?
Ya başka çaremiz mi vardır baba?
Başka çare var. Mesele ailemizse çare var. Her zaman.
Dede, hayrola? Nereye böyle apar topar?
Ayşe'yi geri döndürmeye.
Gerek yok. Ben o işi hallettim.
Neyi? Neyi hallettin sen?
Anlaşılmayacak bir şey yok baba. Azize'yi geri döndürdüm.
Demek Miran gerçekten sana bir şans daha verdi, öyle mi? Belki Hazar'ın da seni affetmesi için yardım eder. Sen ne yapacaksın?
Bilmiyorum Esma.
Hazar'a gideceğini söyledin. Bu durumu nasıl açıklayacaksın?
Bilmiyorum. Ne edeceğimi, ne düşüneceğimi, ne yapacağımı bilmiyorum.
Ne yaptın sen? Ne demek oğlum Azize'yi geri döndürdün? Sen ne diyorsun ya? Nasıl inanıyorsun sen hala bu kadına? Nasıl kanıyorsun? Benim aklım almıyor Miran.
Ya baba, benim kandığım falan yok. Ben sana zaten ona bir şans vereceğimi söylemiştim. Onu bugün yolundan döndürdüm çünkü Azize sözünü tutmuş. Ondan istedi.
Ben delireceğim ya. Ne oğlum, ne kızım, ne babam. Beni hiçbiriniz anlamıyorsunuz ya. Delireceğim ben artık ha.
Hazar, sakin ol oğlum. Ha? Miran doğru olanı yapmış. Herkes ikinci bir şansı hak eder.
Neyi ya? Neyi hak eder? Bir söz verdik tuttu diye her şeyi hak mı etti şimdi bu kadın? Bizim ikinci şansımız ne oldu? Var mı benim bir şansım daha? Var mı oğlum benim ikinci şansım? Geçmişi düzeltecek bir şansım daha var mı benim?
Ya ben sana Reyyan'a her baktığımda, ananı her gördüğümde aynı nefretle kinleniyorum bu kadına ya. Beni doğurmuşmuş. Ee, ne olmuş yani doğurduysa? Bize çektirdiklerini telafi mi etti şimdi? Bu mu oldu yani?
Tamam. Baba benim niyetim seni üzmek değildi. Sadece uzakta kalıp bize düşman olacağına, en azından yanımızda olup bize değiştiğini göstermesini istedim.
Ya oğlum. Beni sana hasret bırakan kadına sen kapını açtın he oğlum. Sen canın sağ olsun. Senin canın sağ olsun.
Baba.
İkiniz de nasıl biliyorsanız öyle yapın ama sakın ha benden bir şey beklemeyin. Yaşattığı acıları ben sizin kadar çabuk unutmadım.
Baba.
Oğlum.
Dede. Ya ben kimseyi üzmek istemedim. Hele babamı. Hiç.
Oğlum. Üzülme. Sen doğru olanı yaptın. Babanın yaptığı yanlış diyemem. Ayşe'nin yaşadıklarında hiç kimse yaşamadı. Ama sen doğru olanı yaptın. Üzülme.
Bilmiyorum dede.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.